Asya futbolu, son yılların en büyük sahte belge skandalıyla çalkalanıyor. FIFA, 2021 ila 2025 yılları arasında Süper Lig'de Gaziantep FK ve Başakşehir formaları giyen Joao Figueiredo dahil 7 futbolcunun, sahte doğum belgeleriyle Malezya milli takımına kazandırıldığını tespit etti. Güneydoğu Asya ülkesinin itirazını reddeden FIFA, soruşturmayı genişletme kararı alırken futbol dünyasında şok etkisi yaratan olay giderek büyüyor. Doğum belgeleri sahte çıktı. FIFA'nın ulaştığı belgelere göre Malezya Futbol Federasyonu, yabancı oyuncular için Penang, Johor, Malakka ve Sarawak gibi eyaletlerde doğmuş gibi gösterilen sahte belgeler düzenledi. Oyuncuların kendi ülkelerindeki resmi kayıtlarla yapılan karşılaştırmalarda, belgelerin tamamen sahte olduğu belirlendi. FIFA'dan yapılan açıklamada şu ifade dikkat çekti: oyuncuların Malezya ile hiçbir bağlantısı yoktur. İşte sahte belgeyle milli formayı giyen 7 futbolcu, hepsine 1 yıl men cezası. FIFA, 7 oyuncuya tüm futbol müsabakalarından 1 yıl men cezası verdi. Açıklamada cezaların gerekçesi olarak profesyonel bir oyuncunun, bağlantısı olmayan bir ülkeyi temsil ettiğini anlayabilecek durumda olması gerektiği vurgulandı. Malezya milli takımı men edilebilir, skandalın en ağır sonuçlarından biri ise Malezya için gelebilir. Sahte belgeli oyuncuların yardımıyla Asya Kupası elemeleri F grubunda 4'te 4 yapan Malezya'nın, turnuvadan men edilmesi gündemde. Malezya Futbol Federasyonu, kararı Spor Tahkim Mahkemesi'ne taşıyacaklarını açıklayarak futbolculara sahip çıktı, oyuncularımızın haklarını savunacağız. Gerekirse tüm masrafları karşılayacağız.